Meksika'da yerlilerin yaşadığı bir köye gidiyoruz. Köyde kendi kendilerine devletten bağımsız bir şekilde yaşıyorlar.
Kilisenin içinde gördüğüm değişik gizli ayinleri size anlatacağım. Telsizlerle gezen insanlar var ve bunlar aslında güvenliği sağlıyor. Kurallara uymazsanız bu işte 2 gün hapis cezası falan varmış böyle.
Evet, hepinize Meksika'da başka bir günden selamlar.
Selam.
Şimdi biz bugün çok ilginç bir yere gidiyoruz. Aslında şöyle oldu, buraya çok önceden gidecektik ama birkaç gündür yağmurluydu burası. Ve biz de bu vakti böyle değerlendirdik, işte yattık, belgesel izledik bol bol. Neyse bugün şansımıza hava güneşli ve bugün çok ilginç bir yere gidiyoruz. Meksika'da yerlilerin yaşadığı bir köye gidiyoruz. Ama gerçekten değişik bir yer. Şöyle bir köyde kendi kendilerine devletten bağımsız bir şekilde yaşıyorlar. Dünyanın en ilginç kilisesi var ve nefes nefese kaldım. <laughs> Konuşmak, yürümek yüksek rakımda çok zor <laughs> gerçekten. Neyse buraya aslında çok tur var ama biz turla gitmeyeceğiz. O yüzden şu an kolektivo yani dolmuş arıyoruz. Dolmuşla gideceğiz. Gidelim bakalım nasıl bir yermiş. Gerçekten merak ediyoruz ve orayla ilgili birçok şey okudum. Hepsini sizle paylaşacağım. O zaman hazırsanız girelim. Şimdi giderken böyle pazar alanından geçtik ve ananas aldık. Versene bir tane ananas. Çok ucuz ya. Büyük ihtimalle Türkiye'ye dönünce bazı şeyler bana pahalı geliyor. Ama o TL dolar hesabı yaptığım için. Bütün mağazalar böyle. Ve çoğunda böyle hoparlör falan var. Mesela eczane ama hoparlör var, böyle patlıyor falan.
Ve son ses aynen.
<laughs> Neden yani? Alıştık artık buranın gürültüsüne. Neyse Türkiye'ye dönünce büyük ihtimalle çok pahalı geldi. Bak böyle işte. Mesela burası ne?
Burası 1 milyon. 1 milyoncuya yakışır ama ya müzik.
Ama ben böyle eczaneyi falan da görüyorum. Hep böyle full ses ya da ne bileyim bakkal falan mesela. Öyle de böyle bir kültür var. Türkiye'de olsa döverler. Neyse şey diyordum ya. Bunlar o kadar ucuz ki Türkiye'ye dönünce büyük ihtimalle Meksika'yı çok özleyeceğim. Bu arada şimdi Chamula'da bu çam yaprakları çok kutsal. Burada baksanıza dolmuşa giderken yol üzerinde bir sürü gördük. Hikayesini orada bahsedeceğim. Geldik bu arada dolmuşa. Dolmuş biraz merkezden uzak. Bu arada mesela birçok insan şey merak ediyor. Hani kendin gidiyorsun ama nasıl buluyorsun diye. Maps.me diye bir harita var. Orada böyle bütün dolmuşların, her şeyin yeri belli. Bazen karışıyor. Eski konumu oluyor. Güncellenmiyor. Ama zaten eski konumuna gidip sorunca hemen yan sokağa falan yönlendiriyor. O yüzden oradan bakabilirsiniz. Hola Chamula.
Evet, şimdi San Cristobal'den yaklaşık 10 kilometre uzaklıkta olan San Juan Chamula köyüne geldik. Bu arada zaten yüksekteydik. Şu an çok daha yüksekteyiz. Yaklaşık 2800 metrede falanız. San Juan Chamula çok enteresan bir yer. Çünkü burada yerliler yaşıyor. Mayaların bir kolu olan Tzotzil halkı burada yaşıyor ve köy tamamen bu halkın kültürüne göre şekillenmiş. Buradaki insanların kıyafetleri çok farklı, geleneksel kıyafetler giyiyorlar. Erkekler koyun postuna benzer bir kıyafet giyiyor, beyaz ve kovboy şapkası takıyor. Kadınlar da siyah bir etek giyiyor, böyle tüylü tüylü bir etek giyiyor ve yine bir şapka takıyorlar. Tzotzil halkının kendine özel bir dili var. Yani burada kendi aralarında o dili kullanıyorlar ama İspanyolca da biliyorlar tabii. İspanyolca konuştuğumuzda da iletişim kurabiliyoruz onlarla. San Juan Chamula köyünün çok enteresan hikayesi ve tarihi var. Buradaki yaşayan Tzotzil halkı kendi kendini idare ediyor ve buraya devlet karışmıyor. Polis giremiyor, asker giremiyor ve tamamen otonom bir yapıya sahip burası. Kendi yönetim binaları var, güvenliğini kendi kolluk güçleriyle sağlıyorlar ve bu kolluk güçlerini köylülerin arasından seçiyorlar. Böyle olduğu için de aynı zamanda kendi kuralları var, kendi cezaları var buranın. O yüzden bana çok ilginç gelmişti. Bu arada bunun biraz tarihine baktım. Burada yaşayan halk yıllarca bu mücadeleyi vermiş. Yani İspanyollar burayı işgal ettiğinde bayağı direnmişler burada kendi halkını, kendi kültürünü korumak için ve sürekli bunun için mücadele vermişler. Hatta ben tarih içindeki mücadelelerine baktım ve 1925 yılında bile hür belediyecilik verilmiş buraya ve her zaman kendi kendini yönetmiş. Şu an arkamda görmüş olduğunuz yer San Juan Chamula'nın merkezi. Merkezde bir tane kilise binası var. Onun dışında yönetim binaları var. Şöyle gidelim isterseniz ve bir de pazar var. Pazarda böyle köylüler bir sürü şeyler satıyorlar. Böyle yiyecek, içecek, kıyafet. Zaten birazdan yanımıza gelirler. Biz dolmuştan iner inmez hemen etrafımıza doluştular ve bir şeyler satmak istiyorlar. Bu arada bu Tzotzil'ler San Cristobal'e de çok geliyorlar ve hani şunları aldığımız hediyelik eşyaların hepsini aslında onlar satıyorlar. Şu an merkezdeyiz ve şurada bir bina var. Şimdi şöyle geçeyim de. <laughs> Bu arada çekim yapmaya hafif çekiniyoruz çünkü buranın kendi kuralları var ve <laughs> hani cezası olabilir. Ben böyle biraz çaktırmadan çekiyorum. Arkamda görmüş olduğunuz yer mahkeme ve karakol binası. Burada böyle göstereceğim size de birazdan. Mesela telsizlerle gezen insanlar var ve bunlar aslında güvenliği sağlıyor. Kurallara uymazsanız bu kolluk güçleri tarafından karakola götürüyorsunuz. Karakoldan sonra sizi mahkemeye çıkartıyorlar ve böyle ilginç şeylerin cezaları varmış. Mesela işte 2 gün hapis cezası falan varmış. Böyle buradaki kuralları Şey yaparsanız, hani çiğnerseniz. Ben bunu ilk okuduğumda biraz şaşırmıştım ve çok enteresan gelmişti bana. Hani kendi kendini yönetebilmesi de mi çok ilginç bir şey. Mesela herkes, bütün turistler korkuyordu. Aslında çok güvenli bir yer. Yani hiç öyle korkulacak bir yer değil.
Şu anda arkam
Şu an mesela arkamda Alper çekiyor, polisler var ve mesela telsizlerinden sürekli uyarı geliyor. İşte ona göre böyle işte güvenliği sağlıyorlar <laughs> falan. Biz de böyle yakın çekim yapıyoruz. Hani siz daha iyi görebilin diye. Her şey merkezde konumlanmış bir şekilde. İşte merkadosu, yani pazar alanı merkezde, yönetimi merkezde, karakolu merkezde, kilisesi merkezde. Her şeyi merkeze toplamışlar. Aslında çok büyük bir köy değil. Ama küçük de diyemeyiz. Herkes köy diyor ama bence kasaba. Çünkü gelirken size de çektim. Bayağı bir uzun bir caddeden geçtik. Şu an arkamda görmüş olduğunuz binada yönetim binası. Orada şey yazıyor. Komite Direkt San Juan Chamula yazıyor. Yani doğrudan komite binası burası. Aslında Alper daha iyi biliyor burayı. Biraz anlatmak ister misin?
Yani aslında söylediğin gibi burası yerinden yönetim binası. Burada köylülerin ve devletten de muhtemelen birkaç kişinin bulunduğu bir heyet var ve bu köyle alakalı bütün kararlar buradaki binadan alınıyor. Merkezi yönetimin, yani Mexico City'deki parlamentonun bura üzerinde hiçbir hakkı yok. Tamamen köylüler kendini yönetiyor. Koydukları kurallar anayasayla çelişse dahi buradaki köylülerin koyduğu kurallar baki. Yani komite direkt aslında yerinden yönetimi çağrıştıran, vurgulayan bir şey.
Şurada da şey yazıyor. Por la Unidad Grandade yazan kısma da baktım. Birlik ve beraberlik için gibi bir şey yazıyor.
Zaten şu gördüğün iki amblem, bir tanesi PRI, yani Meksika'nın en büyük partisi ve Chiapas'ı da yöneten partinin simgesi. Diğer gördüğün amblem de buradaki köyün, yani buradaki komiteyi temsil eden bir amblem. Aslında binada da verilmeye çalışılan mesaj burayı birlikte yönetiyoruz. Bu köyün halkıyla birlikte yönetiyoruz mesajı.
Şimdi merkezdeyiz. Yani San Juan Chamula'nın meydanındayız. Alanları görüyorsunuz. Böyle pazarlar var. Aslında burası normalde çok daha kalabalık. Yani ben fotoğraflardan gördüm. İnanılmaz. Ama şu an Semana Santa diye bir hafta var. Hristiyanlarda İsa'nın acı çekmesine adanan bir hafta. O yüzden böyle genel olarak Meksika çok boş. Neyse. Onun dışında size çok ilginç bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Buranın ilginçlikleri tabii ki de bitmiyor. Şu an arkamda bir kilise görüyorsunuz ve bu kilise dünyanın en ilginç kilisesi diye geçiyor. Hikayesi de çok farklı aslında. Bu kilise 1522 ile 24 yılı arasında yapılmış. İspanyollar burayı işgal ettikten sonra buradaki halk hiçbir zaman Hristiyanlığı kabul etmek istememiş ve kendi inanışlarını devam ettirmek istemiş. Aslında buranın halkında çok fazla direniş var fark ettiyseniz. Hristiyanların kendi dinini kabul etmeyip inşa edilmiş kilisede kendi ibadetlerini yaşamışlar. Peki buradaki halk neye inanıyor? Animizm, şamanizm karışımı bir dine inanıyor. Ama zamanla bu inanış Hristiyanlıkla da harmanlanmış ve Çok değişik bir şey ortaya çıkmış. Aynı zamanda kilisenin içinde çok farklı ayinler yapılıyor. İşte mesela tavuklarıyla giren çok gördük. Sonra ben birkaç tane fotoğraf gördüm kilisenin içinden. O kilisenin içindeki fotoğraflar da böyle mumları yakmışlar ama yerde mumlar yanıyor. Kola şişeleri falan var yanlarında. Birazdan bu kiliseye gireceğiz. Gracias. Şimdi biz birazdan kilisenin içerisine gireceğiz. Ama şöyle bir şey var. Kilisede fotoğraf ve video çekmek kesinlikle yasak. Ve buradaki yasaklar ciddi yasaklar. Yani böyle ben bilmiyordum işte tamam hani bir dahakine çekmezsin gibi değil. Burası kendi yönetimine sahip olduğu için cezalandırılabiliyorsunuz. Hatta mahkemeye bile gidebilirsiniz bunun için. Ben birkaç blog okumuştum ve o bloglarda <laughs> 2 gün hapis cezası yazıyordu ve bu benim korkmam için yeterince bir sebep. Ya bir de şöyle mesela Meksika hükümeti beni hapse alsa Allah korusun da hani çok şey değil yani en azından tanınan hani Meksika ile Türkiye'nin bir ilişkisi var ama hani buraya devlet bile giremiyor. Böyle bir şey olsa kimsenin umurunda olmam herhalde. Her neyse.
Chamula'da 2 gün hapis yattığımda
Hayır. <laughs> Şöyle, ben birazdan içeriye gireceğim ama çekmek istemiyorum. Çünkü burada fotoğraf ve video çekmenin nedenini anlatmak istiyorum size ve ben buna çok saygı duyuyorum. O yüzden de çekmek istemiyorum. Animizm inancında insanların ruhu olduğu gibi hayvanların, işte eşyaların, ağaçların, her şeyin bir ruhun olduğuna inanıyorlar ve içeride eğer video çekerseniz bu ruhu öldürmüş oluyorsunuz ve insanların aslında ibadetlerine zarar vermiş oluyorsunuz. Buna inanıyorlar. O yüzden fotoğraf ve video çekmek yasak. Zaten mesela kilisenin içerisinde bir video ya da fotoğraf bulmak çok zor. Yani özel izin alıp işte kendileri izin verdikleri zaman ve tanıtmak istedikleri zaman anca çekebiliyorlarmış. Öyle birkaç şey buldum. Onun dışında yani öyle çekmek yasak. Ya tabii ki de hani bence kaçak çeken vardır böyle <laughs> gelip YouTuber'lar falan ama ben çekmek istemiyorum ve saygı duyuyorum. O yüzden kilisenin içine gireceğim ve size değişik bir yöntemle betimleme yapacağım ve kilisenin içinde gördüğüm değişik gizli ayinleri size anlatacağım. Hadi gelin girelim.
Kilisenin o büyük kapısından adım atıyorum. İlk olarak dikkatimi mumlar çekiyor. Sağda, solda, yerde yanan binlerce mum. Adım atar atmaz kilisenin sağ tarafında video ve fotoğraf çekmek yasaktır işaretini görüyorum. Biraz ilerledikten sonra benimle birlikte giren bir kadın yere oturuyor ve mumları teker teker yakmaya başlıyor. Ben de bir köşeye geçip onu izliyorum. 1, 2, 3 derken 30. mumunu yakıyor ve sonra eğilerek başını yere koyuyor. Kulağıma gelen şamanik ezgilerle dua etmeye başlıyor. Bu kadını bir süre izledikten sonra kilisenin orta kısımlarına doğru geçiyorum. Yerde çam ağacının dikenleri var.
Sağ tarafımda İsa figürleri, önünde de mumlar var. Binlerce mum. Hepsi de yanıyor. Kilisenin en başına doğru ilerledikten sonra beyaz koyun postu kıyafeti giymiş 50 yaşlarında bir adam görüyorum. Yine söylediği şeyler şamanik Ikarusları anımsatıyor. Adam başını öne eğip ağlamaya başlıyor. Eşi de onunla birlikte ağlıyor. Ardından ben de bir köşeye yerleşiyorum. Kilisede çıkışa doğru ilerlerken önümde iki kadın ayinlerini bitirmiş sohbet ediyor. Ortalarında yerde yatan ölü bir tavuk görüyorum. Yerde kan yok. Öyle cansız bedeniyle yatıyor. Tavuğun yanındaki kola şişeleri de gözüme takılıyor. Şimdi kiliseden çıktım ve içeride çok ilginç ayinler gördüm gerçekten. Hala inanamıyorum gördüklerime. Çünkü tam olarak aslında anlatıldığı gibi Hristiyanlıkla şamanizmin karışımı bir din yaşıyorlar, bir inanışa inanıyorlar ve mesela böyle şamanik mantralar söylüyorlardı. Onun dışında her yer mumlarla yakılmıştı yerler, asidik içecekler vardı. Bunun hikayesini birazdan anlatacağım size mezarlığa gittiğimizde. Gerçekten çok enteresan bir ortamdı. Evet, sen ne düşünüyorsun Alper?
Ya gördüğüm en postmodern kiliseydi aslında. Tam kilise demek de doğru olmaz. Gördüğüm en garip ibadet yeriydi. Şamanizm hakkında da biraz bir şeyler biliyorum. Hristiyanlık hakkında da biraz bir şeyler biliyorum. Ama bu şekilde harmanlanması bayağı acayipti yani. Yani şey düşün hani klasik bir kilise tasarımı içinde şamanik ayinler yapan yerel insanlar ve kimisi tavuklarını kurban ediyor, kimisi başka bir şey yapıyor. İlginçti.
Bu arada bu köyde en çok gördüğümüz şeylerden birisi de haç sembolüyle çam ağacının iç içe geçmesi. Bunu böyle meydanlarda, kilisenin bahçesinde birçok yerde gördük ve bence bu şamanizm, animizmle Hristiyanlığın iç içe geçmesinin en büyük özeti. Çünkü bir yandan Hristiyan inanışları var ve hatta kiliseye girerken böyle Hristiyanların yaptığı gibi yaptıklarını gördüm. Ama normal Hristiyanlar gibi de yaşamıyorlar. Kendi kültürleriyle güzel bir şekilde aslında harmanlamışlar. Bir önceki videoda söylemiştim. San Cristobal'de kehribar taşı çıkıyor ve buradaki satıcıların hepsi kehribar taşı satıyor.
Hola.
Hola.
Habla, muy bonito.
¿Cuánto cuesta esta?
Esto para 200. Así, así, muy. Así, así como.
Como?
Refleja muy bonito. ¿Viste?
Ha, neon taş.
Aa, evet.
¿Viste?
Çok güzelmiş bu ya. ¿Cuánto cuesta?
Esto para 200.
200.
Esto para 150.
Ne kadarmış mesela?
Alemán, francés.
Ah, no, Türko.
Bilenler kıyaslasın.
Ah, Turco, Turquía.
Türkiye. <laughs>
Ok, 150 para Turquía. Para Turquía, 150.
Türkiye deyince galiba. Bu arada yani ben kehribar taşını çok bilmiyorum ama mesela bir story paylaşmıştım ve Türkiye'de böyle çok ilgilileri çıktı kehribar taşının. Kehribar taşı aynı zamanda tesbih yapımında da kullanılıyor değil mi?
Yani Türkiye'deki genel pazarı tesbih galiba.
Burada sizin için sordum. Aslında alasım yoktu. <laughs> Sonradan aklım karıştı alsam mı diye, kolye çok güzeldi. 100 pesoya indi, yani 70 lira 60 lira gibi bir şey yapıyor.
Ama o kehribar mıydı? Maviydi taşlar.
Öyle dedi. Yok, kehribar parlıyormuş zaten. Öyle dedi. Böyle de sorularınızı <laughs> gidermiş olduk ama Türkiye için çok indirim yaptı. <laughs> Özellikle Türkiye için daha ucuz vermesi beni biraz duygulandırdı. <laughs> Demek ki biraz biliyor ekonomimizi. Benim böyle bir ihtiyacım olmadığı için almadım.
Aynen.
Genelde bana, yani biz mesela Alper'le sürekli konuştuğumuzda Fransız mısınız diyorlar. Büyük ihtimalle Türkçeyi Fransızca olarak algılıyor olabilirler.
Mısır mı çekeceğim?
Evet, mısır. Meksika'nın mısırları gerçekten çok güzel. Bir sorayım. Hola. ¿Cuánto cuesta?
Falta poquito, ve.
Daha olmamış.
Teyze satmadı mısır sana.
<laughs> Yok, birazdan dedi de. Mısırlar olana kadar biraz pazarı gezelim sizlerle. Daha çok böyle yiyecek satılıyor. Ama dediğim gibi hani bu aralar Semana Santa olduğu için çok fazla kalabalık değil ama çok fazla kıyafet satıyorlar genelde Tzotziller. Onun dışında böyle küçük hediyelik eşyalar çok satıyorlar. Ben birkaç tane aldım, hatta sizlere de hediye etmek istiyorum onların içinden.
Meyve suyucular çok var bak.
Evet, meyve suyu çok var. Hatta ister misin meyve suyu?
Çeşit çeşit.
Şuraya bir bakalım, gel.
Neler var?
Hola.
Hola.
¿Cuánto cuesta?
A 25.
25. And ¿qué esta?
Pozole de cacao.
Ben Jamaica istiyorum.
Şu neymiş? Kes.
Esta? Ah, piña.
Pinya. İlginç bir pinya.
Hı hı. Okay, uno Jamaica. Gracias.
Kaç paraya aldın?
25 peso.
Yani 15 lira.
15 lira. Şöyle bir şey var Meksika'da. 6 aydır <laughs> bunu çokça yaşıyoruz. Çok şeker çok seviyorlar ve böyle her şeyleri şekerli. Bu arada arkamda bu kolluk güçleri toplandı şu an. Herhalde küçük bir toplantı <laughs> yapıyorlar. Biz de böyle onları görünce çekmek istedik ama yine böyle çekiyoruz. Ya aslında fotoğraf ya da video çekmek yasak değil. Ama şöyle bir şey gördük. Yani şehre girerken böyle cezaların olduğu bir liste vardı. <laughs> Ve orada mesela 20.000 peso, 50.000 peso, işte 4.000, 5.000 peso falan vardı. Ne olduğunu tam anlayamadık çünkü o kadar İspanyolcamız <laughs> yetmedi. O yüzden biraz temkinli oluyoruz. Aynı zamanda size kilisenin içerisinde göstermiştim. Bu çam dikenleri çok önemli ve yerlerde hep çam yapraklarının dikenleri var. Buralarda da böyle şeyler satılıyor.
Ayinler.
Ayinlerde de çokça kullanılıyor bunlar. Ve burada kilise girmeden önce satın alıyorsunuz. Oturacağınız yere genelde koyuyorlar. Ben öyle gözlemledim yani. Yerlere koyuyorsunuz ve sonra ibadetinize başlıyorsunuz. İşte mumlarınızı yakıyorsunuz. Şamanik Ikarus diyorlardı sanırım ona. Ikarus şeklinde ilahileri söylüyorsunuz. Bu şekilde oluyor.
Evet, şimdi meydanı bitirdik. Zaten küçük bir meydandı ama size anlatmak için böyle bayağı meydanda dolaştık. Şimdi buranın mezarlığı da çok ilginç ve mezarlığa doğru gidiyoruz. Ama mezarlık biraz şehrin çıkışında, yani girişinde aynı zamanda. Şimdi mezarlığa doğru gidiyoruz ve bir Maya mezarlığı göreceksiniz gittiğimizde. Değişik gelenekleri var yine cenaze törenlerinde. Biraz size onlardan bahsedeceğim mezarlıkta. Evet, şimdi mezarlığa geldik ama mezarlık çok büyük bir yer. Burası daha başı ve şehrin sonuna kadar uzanıyor bu mezarlık. Bu görmüş olduğunuz mezarlık bir Maya mezarlığı ve yine görmüş olduğunuz gibi her mezarın başında haç var. Aynı zamanda çamlar koymuşlar yanına da. Bu çamların kurumuş olması aslında çok uzun zaman önce öldüklerinin göstergesi ve bazı yerlerde ben taze çam gördüm. Çünkü öldüklerinde cenaze törenine taze çamlar koyuyorlarmış. Bunlar da yeni ölmüş olduklarının göstergesi. Mayalarla alakalı ilginç bir şey okudum. Bu cenaze törenlerinde gazlı içecek bulunmak zorundaymış ve cenaze törenlerini gazlı içeceklerle yapıyorlarmış. Hani gazlı içeceği açınca böyle bir pıs diye bir ses çıkar ya. En son cenaze töreni bittikten sonra, gömdükten sonra onu açtıklarında ruhunun, yani ölen kişinin ruhunun rahatladığına inanıyorlarmış ve bu yüzden gazlı içecek bulunuyor her cenaze töreninde. Eskiden bu gazlı içecekleri evlerinde yapıyorlarmış ve kendi yaptıkları gazlı içecekleri getiriyorlarmış. Ama artık evde yapmıyorlar. Daha çok kola, Fanta, Sprite gibi şeyler alıp cenaze törenlerini yapıyorlar. Ve hemen arkamızda görmüş olduğunuz gibi Pepsi'nin de distribütörlüğü var. İsterseniz biraz bu mezarlığı gezelim. Çünkü çok büyük bir mezarlık ve aralarda ilginç mezarlar var. Bazıları fotoğraflarını koymuş. Değişik ritüelleri var. Bir onlara göz atalım isterseniz. Mesela şimdi bir mezarın yanından geçerken Coca-Cola gördük. İçmemişler. Ağzını açık bir şekilde mezarın başına bırakmışlar. Mezarlarını bu şekilde kapatmış. Kimilerinde şu şekilde böyle bir yapı var. Büyük ihtimalle o yapının içerisine de sevdiği eşyaları koyuyorlar. Bu arada aynı zamanda muz koyuyorlar, yiyecek koyuyorlar. Çünkü ruhların geldiğine inanıyorlar ve geldiklerinde sevdiği yiyecekleri koyuyorlar.
Bu arada biz Meksika'ya geldiğimizde Ekim sonu, Kasım başı gibiydi. Dia de los Muertos diye bir festival vardı. Yani Ölüler Günü Bayramı diye geçiyor. O zamanlar ölülerin geldiklerine inanıyorlar ve onlara mezarlıklara geliyorlar. En sevdiği içecekleri, yiyecekleri getiriyorlar. Hatta sigara bile getirenler var. Ya da evlerinde sunak hazırlıyorlar. Hatta sadece yiyecek içecek değil, eşyalardan da oluşan bir sunak hazırlıyorlar. Ve o gün ölülerin dirildiğine, ailesini ziyaret ettiğine inanıyorlar. Ama festivalde de şöyle bir şey vardı. Daha çok hani yaşam gibi ölümü de kutladıkları, ruhların geldikleri için mutlu olduklarına dair bir inanış vardı. Biz geldiğimizde böyle 4-5 gün sürüyor yanlış hatırlamıyorsam o festival ama her gün bir şey adanmış. Kimisi bir gün ölen hayvanlara, bir gün ölen çocuklara şeklinde adanmış bir festival. Bayram aslında. Çok ilginçti. Eğer izlemek isterseniz şuraya videosunu koyarım. Ona da bakabilirsiniz. Hatta makyajımı ben kendim yapmıştım. <laughs> Yani Alper bana yapmıştı. Birlikte yapmıştık. Böyle değişik bir festivaldi benim için de. Düşünsene burayı Dia de los Muertos'ta. Bayağı şey olur büyük ihtimalle.
Zaten bu gördüğümüz bütün süsler muhtemelen o zamandan kalma olabilir.
Evet, olabilir ama Mayalarda şöyle bir şey varmış. Arada yani sık sık böyle ziyaret edip şey yapıyorlarmış.
Bir şeyler bırakıyorlarmış.
Bakıyorlarmış. Aha. Evet, nasıl buldun Alper bu köyü?
Ya aslında klasik bir Meksika kasabasından yerleşim olarak, dükkanlar olarak çok bir farkı yok ama içinde tabii çok özgün şeyler vardı. Ama benim için en önemlisi hani daha böyle yerinden yönetim, radikal demokrasi çalışmalarını yerinden görebilmek güzeldi. Oldukça da güvenli ve şey hissettiğim bir yerde, daha rahat hissettiğim bir yerde onu fark ettim, onu hissettim.
Hı hı. Evet, Chamula gezimiz yavaştan sona eriyor. Şimdi otobüslere binip geri San Cristobal'e döneceğiz. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Benim çok ilgimi çekti burası ve sizlerle de paylaşmak istedim. Aynı zamanda buraya gelmek istiyorsanız eğer bir sorunuz varsa bana yazabilirsiniz. O zaman videoyu yavaştan kapatalım. Bir sonraki video çok ilginç olacak. Orada da yine böyle bir yere gideceğiz. Aslında Zapatistaların bir köyüne gideceğiz ama oraya gitmek çok zorlu olacak bizim için. Bir sonraki videoyu takipte kalmak için bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda beni desteklemek isterseniz videoyu beğenip yorum da yapabilirsiniz. O zaman şimdilik görüşmek üzere diyelim. Adios. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Adios.